Merhaba arkadaşlar. İnorganik bileşikler ve karbonhidratlarla ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Minerallerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım. Kemik ve dişlerin gelişiminde görev alırlar. Doğru. Kalsiyum, flor kemik ve dişlerin yapı, yapısında, gelişimde görev alır. Doğru. Hemoglobinin yapısına katılırlar. Evet, demir hemoglobinin yapısına katılır. Doğru. Kas kasılmasında görev alırlar. Evet, mesela kalsiyum kas kasılmasında görev alır. Doğru. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar. İkinci soru. İnorganik bileşiklerden mineraller ile organik bileşiklerden vitaminler karşılaştırıldığında hangilerinin ortak olması beklenir? Bakalım. Düzenleyici olarak görev alma, evet ortak. Hem mineraller hem vitaminler enzimlerin yapısına katılabildiklerinden düzenleyici olarak kullanılırlar. Ortak. Organik yapıda olma ortak değil çünkü mineraller inorganiktir. Vitaminler organik yapılıdır. Dolayısıyla ortak değil. Enzimlerin yapısına katılma, evet. Mineraller kofaktör olarak enzimlerin, bileşik enzimlerin yapısına katılır. Vitaminler e, koenzim olarak bileşik enzimlerin yapısına katılır. Dolayısıyla ortak özelliktir. E, cevabımız bir ve e, üç D seçeneği olacaktır. Diyor ki aşağıdakilerden hangisinin hidrolizi ile monosakaritlerin oluşması beklenir? Hangisinin hidrolizi ile monosakaritlerin oluşmasını beklenir? Dolayısıyla arayacağımız şey bir karbonhidrat türü olmalıdır, değil mi? Seçeneklerde karbonhidrat arayacağız. Bakalım. Glikojen evet bir e, polisakkarittir. Glikojen bir polisakkarittir. E, hidroliz edilirse monomerler oluşur. Doğru. Cevabımız A seçeneği ama biz yine diğerlerine bakalım. E, proteinler hidroliz edilirse amino asitler oluşur arkadaşlar. Lipoproteinler e, lipid ve proteinlerden oluşurlar. Dolayısıyla yağ asitleri ve e, amino asitler oluşacaktır hidroliz edildiklerinde, monosakaritler oluşmaz. Enzim protein yapılı bileşiklerdir arkadaşlar. Dolayısıyla hidroliz edildiklerinde amino asitler ortaya çıkacaktır. Monosakarit ortaya çıkmaz. Lipid arkadaşlar yağ çeşididir. Yağlardır. E, hidroliz edildiklerinde yağ asitleri ve gliserol oluşacaktır. Dolayısıyla monosakaritler oluşmayacaktır. Cevabımız A seçeneği olur. Dördüncü soru diyor ki canlılarda meydana gelen bir dizi tepkime aşağıda verilmiştir. Bu tepkimelerle ilgili olarak e, ifadelerinden hangileri doğru değildi? Bakalım. A olayı diyor tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşir. Bakalım A olayı neymiş? Karbondioksit ve su birleşiyor. E, pardon, glikoz parçalanarak karbondioksit ve suya dönüşüyor. Oksijenli solunumda olur. E, dolayısıyla e, mesela laktik asit fermentasyonu yapan e, yoğurt bakterilerinde A olayı gerçekleşmeyecekti. Dolayısıyla bu ortak değil arkadaşlar.
F ve D olayları için enerji harcanır. Bakalım F ve D olayı nedir? Enerji harcanır mı harcanmaz mı? Bir bakalım. Ee, F olayı arkadaşlar glikozdan yapısal polisakkarit üretimi. D olayı da glikozdan depo polisakkariti üretimi. Yani bir dehidrasyon tepkimesidir arkadaşlar. E, dehidrasyon tepkimelerinde de A T P harcanacaktır. Dolayısıyla e, bu doğrudur. E, üçüncü öncüle bakalım. Diyor ki e, B olayını gerçekleştiren enzimler. B olayını gerçekleştiren enzimler. B olayı nedir? Önce ona bakalım. Karbondioksit ve su birleşerek glikoz oluşturuyor. Örneğin bu bir fotosentezdir arkadaşlar. E, fotosentezi gerçekleştiren enzimler insanda bulunur mu? Hayır, bulunmaz arkadaşlar. Dolayısıyla bu ortak değil. Cevabımız e, bir ve üç D seçeneği olacaktır. Bir sonraki soruya bakalım. Tüm karbonhidrat monomerleri için. Karbonhidratların monomerleri neydi arkadaşlar? üç karbonlularına biz triozlar diyorduk. Fosfogliseraldehit örnekti. beş karbonlularına pentozlar diyorduk. Deoksiriboz ve riboz örnekti. altı karbonlularına da heksozlar diyorduk. Glikoz, fruktoz ve galaktoz bunlara örnekti arkadaşlar. Bu monomerler için hangileri ortaktır? Bakalım, enerji verici olarak kullanılma. Mesela riboz ve deoksiriboz yani pentoz olan monosakkaritler enerji verici olarak kullanılmaz. Birinci öncül yanlış. İkinci öncül nükleik asitlerin yapısında bulunma. E, nükleik asitlerin yapısına da pentozlar katılır. Yani riboz ve deoksiribozlar katılır. E, dolayısıyla heksozlar e, yani glikoz, fruktoz, galaktoz e, nükleik asitlerin yapısında bulunmaz arkadaşlar. Dolayısıyla ortak değil. Hücre zarından geçebilme. E, monosakkaritler zaten monomerdir arkadaşlar. Monosakkaritler monomerdir. Dolayısıyla arkadaşlar e, hücre zarından geçebilirler. Yani ister glikoz, ister fruktoz, ister galaktoz, riboz ya da deoksiriboz ya da fosfogliseraldehit olsun, e, hücre zarından rahatlıkla geçebilirler. Bütün monomerlerde olduğu gibi arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Ee, bir sonraki sorumuz ne diyor? Ee, aşağıda verilen maddelerden hangisi organik yapılı olup enerji vericidir? Bakalım arkadaşlar, demir, tuz, kalsiyum e, inorganik yapılıdır. Dolayısıyla organik yapılı değil, gider. Aynı zamanda tabii bunlar enerji verici de değildir. Vitamin organik yapılıdır ama vitaminler kesinlikle enerji verici olarak kullanılmaz. Geriye tek seçenek kalıyor arkadaşlar, A seçeneği. Glikoz hem organiktir hem de bütün canlıların kullandığı enerji e, verici bir moleküldür arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Bir sonraki soru, insan vücudunda bulunan bazı maddeler diyor aşağıda verilmiştir. Bu maddelerden hangileri enerji verici değildir? Bakalım. E, karbonhidratlar enerji vericidir ve birinci sırada enerji verici olarak kullanılırlar. Proteinler enerji vericidir. Üçüncü sırada enerji verici olarak kullanılırlar. Yağlar arkadaşlar enerji vericidir. İkinci sırada e, enerji verici olarak kullanılırlar. Ama vitaminler kesinlikle ve kesinlikle enerji verici değildir. Hemen burada şu bilgiyi hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Enerji verme sırasına göre sıralarsak arkadaşlar organik bileşikleri, birinci sırada karbonhidratlar, ikinci sırada yağlar, üçüncü sırada ise proteinler kullanılır. Demek ki organik bileşiklerden enerji verici olarak kullanılan üç bileşiğimiz var. Karbonhidratlar, proteinler ve yağlar arkadaşlar. Vitaminler e, enerji verici değil. Dolayısıyla arkadaşlar hangisidir cevabımız? Yalnız e, üç A seçeneği olacaktır. Bir sonraki sorumuz aşağıdakilerden hangisi diyor? Suyun özelliklerinden biri değildir. İnorganik bileşiklerle ile alakalı bir soru. E, düzenleyicidir. Evet, su düzenleyicidir. Metabolizma reaksiyonlarda düzenleme görevi yapar. Çünkü enzimlerin çalışabilmesi için ortamda minimum yüzde on beş civarında bir su olması gerekiyor ki enzim çalışabilsin. Bu yönüyle arkadaşlar su düzenleyici bir maddedir. Enerji vericidir diyor, yanlış. İnorganik bileşiklerin genelinde olduğu gibi su da kesinlikle ve kesinlikle enerji verici değildir arkadaşlar. Unutmayın. E, zehirli maddeleri seyreltir. Doğru. Isı düzenlenmesinde görev alır. Doğru. Çünkü e, su terlemeyle vücuttan atıldığında vücudun serinlemesini, dolayısıyla aşırı ısınmasını önler. Bu da doğru. E, taşınmada rol oynar. Evet. E, kanımızda plazma kısmının yüzde doksanına yakını e, sudan oluşuyor arkadaşlar, plazmanın. E, ve bu da e, vücudumuzda maddelerin bir yerden başka bir yere taşınmasında önemli rol oynuyor. Ama su kesinlikle ve kesinlikle enerji verici değildir arkadaşlar. Bir sonraki soru. Organik maddeler özelliklerden hangileriyle inorganik maddelerden ayırt edilirler? Organik maddeler özelliklerden hangileriyle inorganik maddelerden ayırt edilirler diye soruyor. Bakalım. E, enerji verici olarak kullanılma, evet. Organik maddeler enerji verici olarak kullanılır ama inorganik maddeler enerji verici olarak kullanılmaz arkadaşlar. Canlılar tarafından sentezlenme, evet, organik maddeler canlılar tarafından sentezlenir ama inorganik maddeler dışarıdan hazır alınır canlılar tarafından. Dolayısıyla ee, bununla ayırt edilirler. Vücudun yapısına katılma, e, hem inorganik hem inorganik maddeler hem organik maddeler yapıcı onarıcı olarak kullanılan çeşitleri vardır arkadaşlar. E, dolayısıyla e, bu yönüyle e, birbirinden ayırt edemeyiz. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız bir ve e, iki D seçeneği olacaktır. onuncu sorumuz pH metrede pH değeri iki olan, yani pH'i iki olan bir sıvı için. E, pH metre arkadaşlar şöyle bir çizgi çizecek olursak şurası e, sıfır, yedi ve şurası on dört olsun. on dörtten aşağıya doğru gidildikçe asitlik özelliği artar. on yediden pardon yediden sıfıra doğru gittikçe asitlik özelliği artar. yediden on dörde doğru gittiğimizde arkadaşlar bazlık özelliği artar. Tam yedi noktasında ise arkadaşlar bileşikler nötr olacaktır. Buna göre soruyu çözecek olursak pH'ı iki olan bir madde, pH nerededir arkadaşlar? iki. Yaklaşık şurası iki. Şurası yaklaşık pH iki. E bu madde hangi kısımda kalıyor? Asit kısmında kalıyor. Dolayısıyla asit karakterlidir. Doğru. E, nötr karakterdedir. Yanlış. pH iki ise asittir. pH'ın e, yedi olması nötr için e, gerekir. E, yanlış. Bazik bir karakterdedir. E, baz olabilmesi için de pH'ın yediden büyük bir değer olması gerekir ki baktığımızda pH'ı iki yediden küçük bir değer, yani asit karakterli bir maddedir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Bir sonraki soru, son sorumuz arkadaşlar. Bugün işleyeceğimiz son soru bu. E, ne diyor? Sağlıklı bir insanın kanında aşağıda verilen maddelerden hangisinin diğerlerine göre daha çok olması e, beklenir arkadaşlar. Bakalım. E, insan vücudunun yaklaşık yüzde altmışı e, ile sekseni arası sudur arkadaşlar. E, bu su oranı e, bebeklik yaşlarda e, daha yüksekken yaşlılarda biraz daha aşağıya düşebilir arkadaşlar. Dolayısıyla insan vücudunun e, çok büyük bir kısmı sudan oluştuğu için su miktarı, vücudumuzdaki su miktarı diğerlerine göre daha fazladır. Şöyle ki arkadaşlar, mesela kemik hücrelerimizde bile yüzde yirmi beş civarında su bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, bu son sorumuz demiştik. Ee, soru çözümü burada bitti. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.